Aslan burcu aşk ve flört konusunda doğuştan yetenekli bir burçtur. Ateşli doğasıyla ilişkilerde çok coşkulu, romantik, hevesli ve girişken davranabilir. Aşkı gözünde çok büyüterek dramatize edebilir. Kendine güvenen ve gururlu yapısıyla ilişkilerde reddedilmek ve aldatılmak onu çok yıkar. Aslan burcu sevdiğine karşı çok dürüst ve sadıktır ve karşısındaki kişiden de bunu beklemektedir. Çok çekici ve karizmatik kişilerdir. İlişkilerde eğer istiyorlarsa ilk adımı atmaktan çekinmezler. Partnerinin onun üstünlüğünü, liderliğini kabul etmesi, kendisini de yönetmesine izin vermesini bekler. Bu nedenle Aslan burcu ile birlikte olan kişinin biraz daha ikinci planda kalabilecek, anlayışlı ve sabırlı bir yapısı olması gerekir. Aslan burcu erkekleri aşkla çok cömerttir. Sevdikleri kişiyi hediyelere boğabilir. Aslan erkeğinin ilgisini çektiğiniz zaman sizi elde edinceye kadar çok uğraşacaktır. Cinsel konularda güçlü, cinselliğe düşkün ve ateşlidir. Aslan kadınları ise özgürlüklerine çok düşkündür ve çok gururlu olurlar. Onun yönetilmeye ve tutuculuğa tahammülü olmayacaktır. Sosyal hayata, lükse ve eğlenceye düşkündür. Birlikte olabileceği erkeğin onu hem maddi hem manevi olarak beklentilerini karşılayabilmesi gerekecektir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz